Merhaba arkadaşlar, ben Platon. Episode 1'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu Map 2 Nuclear Plant. İlk önce bu başladığımız ana odanın içinde bütün zombimenleri öldürerek başlayabiliriz. Ki daha sonra uğraşmamız gerekmesin. Burası bu sırada secret değil ama olsun. Yine de eğer isterseniz kurşun alabilirsiniz. Ve burada ilk secret'ımız burada olacak. Burada bir çanta ve biraz armor falan var. Burada bir düğme var ama ona henüz basmıyoruz. Çünkü daha sonra biraz riskli bir duruma sokabilir bizi, o yüzden. Burada keycard'ımızı alıyoruz. Kırmızı keycard. Tamamdır. Şimdi de henüz çıktığımız secret'taki düğmeye basıp yeniden geri gidebiliriz. Ve o düğme burayı açıyor. Ona ilk anda basmamamızın nedeni, <laughs> pardon konuşamadım. Çünkü buraya ilk gelip ateş ettiğimiz zaman da şu üstte buradaki shotgun adamları uyandırıyoruz. Eğer dikkatli olmazsanız bu konuda içeriye girip sizi gafil avlayabilirler. Ve burada aynı zamanda chain gun'ı aldık. Bu sırada bu Soul Sphere aldığınız zaman size 100 ekstra can veriyor ama onu henüz almayacağız. Map'in sonunda alacağız onu. Ki böylece sonraki map'e olabildiğince en fazla canla gidebilelim. Buna da henüz basmamamıza gerek yok. Basmamıza gerek yok. Koridordan devam ediyoruz. Şuradaki ekstra canları alabiliriz. Ve burada bir tane daha secret'ımız var. Daha doğrusu burası secret sayılmıyor sanırım ama onun gibi bir şey. Yani secret'la alakalı bir yer burası.
Oradan adamları o şekilde öldürmek çok daha kolay olabilir büyük ihtimalle yani. Çok daha kolaydır. Ve oradan dikkatli bir şekilde ilerliyoruz. Tamam. Buradan tepeden adamları bu şekilde vurursanız minimum miktarda zarar görebilirsiniz büyük ihtimalle. Orada yine aşağıda bir infighting oldu. Gayet güzel. Her zaman daha az kurşun yaramanıza fayda edecek şeyler bunlar. Tamamdır. Buraya yeniden geri döneceğiz. Şimdi es geçtiğimiz yerlere geri dönelim. Şimdi şu basmadığımız düğmeye basabiliriz. Burası epey büyük ve karmaşık olabilecek bir labirent gibi bir şey. Gerçi labirent pek sayılır mı bilmem ama yine biraz karmaşık bir yer olabilir yani. Bu sırada dikkatli olun. Eğer %100 kill almak istiyorsanız burada birkaç adam kaçırma şansınız var her zaman. Çünkü epey karmaşık bir hale gelebilir bu labirent tarzı yer. Ki bakıyoruz burada epey bir adam var mesela. Tamam, neyse ki onları gördük. Bazen kill kaçırıp yeniden başlatmak zorunda kaldığım zamanlar oluyor gerçekten. Bu sırada adamlar böyle birbirinin önündeyken chain gun'ı kullanmanız her zaman daha iyi olur. Aynı zamanda chain gun canavarları sersemletmek için de gayet iyi bir yöntem. Ki böylece size vuramıyorlar veya ateş edemiyorlar. Bu sırada orada bir canavar patlattık o anda. Şimdi burada bir tane daha secret'ımız var ama burada aktivasyon tuşu işlemiyor gördüğünüz gibi. Ateş ederek açabiliyorsunuz anca. Ve şurada bir tane daha secret'ımız var. Ve tamamdır. Son secret'ımız da burada. Chainsaw.
Chainsaw Pinky Demon'ları öldürmek için gayet güzel bir yakın silah ama bu map'te bahsettiğim canavarlardan yok. Onları bir sonraki maplerde göreceğiz. Şimdi bu map'i bitirmek için hamle yapabiliriz. Gerçi gidip şimdiden Soul Sphere'ı alabilir miyim? Gerçi. Daha hala adam var gerçi ama sonuçta bir kez daha git gel olmasın. Zaman kaybetmeyelim diye. Tamamdır. Şimdi map'i bitirmek üzereyiz. Bu iki açılan yerde aynı yere çıkıyor. Burada yine chain gun'ı alırsanız daha iyi olur. Çünkü düşmanlar böyle epey birbirine yakın durumda. Ve altta bir tane daha imp var, ona dikkat edin. Ve öldürdüm orada. Tamamdır. Ve umarım bu sefer %100 olacaktır. Öyle umuyorum. Tamamdır. Nuclear Plant. Yani güzel bir map. Biraz karmaşık olabilir, özellikle o labirent kısmında. Ama onun dışında iyi bir yer yani. Eğlenceli, zor bir bölüm değil. Bütün söyleyeceklerim bunlar bu map'le ilgili. Ve sonraki map'te görüşmek üzere. Ben Platon. Toxin Refinery'de görüşmek dileğiyle.